Şimdi ben sizin evinize misafir gelsem, şöyle cüzdanımı elimde tutsam. Ne anlarsınız siz? Güvenmiyor ya bu adam bana. Hatta bir de ev sahibi sorsa ya hemşerim hayırdır? Ya ne bileyim çalarsın malarsın. Beni kapı dışarı edip zindana atar mı? Atar. Şimdi anladınız mı? Bir insanın yükünü bırakmaması Allah'ı ittiham etmesi demek. Ya bak burası çok ağır. Benim kulluğum, ubudiyetim tezahür ederse Allah'ın uluhiyetini gösterecek. Ama ben kulluğumu öyle bir böyle maskara gibi yapıyorum ki. Ya bu su benim elimden. Ben varsam varım. Ya haşa. Allah niye var? O da işte yarattı, iman ettik, bir şey oldu. Ya böyle olduğunda sen Allah'ı ittiham etmiş oluyorsun. Anladınız mı az önceki ev hırsız örneğini? Evet.
Hem herkese maskara olursun. Çünkü ehli dikkat nazarında zaafı gösteren tekebbürün, kibirin ile, aczi gösteren gururun ile, riyayı ve zilleti gösteren tasannuğun ile.
Buradaki tasannu kendini olduğundan fazla gösteriyorsun. Ben bu kadar büyük adamım, bu kadar da